Biri. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dedeciğim seni tanıyalım.
Ben Durmuş Ali Karakök.
Kaç yaşındasın?
seksen dokuz.
seksen dokuz yaşındasın.
Evet.
Allah uzun ömürler versin.
Amin cümlesiyle.
Bugün şenliktesin.
Şenlikteyim.
Duygularını bir alalım.
Eh, çok sevinçliyim. Allah her sene böyle hayırlısından inşallah gene olsun yani.
seksen dokuz senedir burada mısın? Burada mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyorum. İstanbul'a da bazen gidiyorum. Yazın buraya gelirim. Kışın İstanbul'a giderim. Çocuklarım var orada.
İnşallah çekilişimiz de fazla
Orada öyleyim yani.
Peki köye geldiğinde neler yaparsın?
Ben hiçbir şey yapmam. Evden camıya, camıdan eve, evden kahveye, kahveden eve. İşim bu.
Peki Allah sana ve diğer köyümüzün yaşlarına uzun ömürler versin.
Amin. Amin, amin.
Çünkü bir arada tutan sizsiniz.
Evelallah. Evelallah.